Elbette metni daha akıcı ve anlam bütünlüğü korunmuş bir şekilde yeniden yazıyorum. O senin hayalini kurduğun şeyler ve bulduğun yollar yok mu? İşte senin yaptıklarının sonucunda ben artık Cihan'ı seviyorum. O tıpkı babam gibi. Nasıl babam beni bağrına basardıysa, Cihan da öyle. Bak, Orhan'ın oğlu, o çocuk benim torunum. Unutma bunu. Boran, Deniz'in duygusal durumunu önemsemeksizin, Cihan ve Alya'nın oğullarıyla yakınlaşmaları için onlara baskı kuracaktır. Er ya da geç Deniz, babasının hayatta olduğunu öğrenecektir. Şimdilik Deniz, Cihan'a çok bağlıdır ve Cihan da onu kendi çocuğu gibi görmektedir. Deniz'in Cihan'a duyduğu bu güçlü sevgi, Boran'ı fazlasıyla rahatsız eder. Boran, Deniz'i Cihan'dan soğutmak ve hatta ona nefret ettirmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışacak. Cihan'ı Alya ve Deniz'den ayırmak için türlü oyunlara başvuracaktır. Ancak Cihan, Boran'ın birden ortaya çıkıp çok sevdiği ailesini elinden almasına asla izin vermeyecektir. Bu yüzden Boran, ailesini geri kazanmak için çareyi babası Ecem'den yardım istemekte bulacaktır. Dilersen daha duygusal, daha dramatik, daha sinematik veya daha sade bir üslupla yeniden yazabilirsin.
तेरे मोटरसाइकिल दा तेरे मोटरसाइकिल दा अगला ए तोड़ कर के आ गई। साडा कशे कोनी। तेरे दा नंबर प्लेट है, साडे दा नंबर प्लेट कोनी।